Murat Fuat hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Merhaba. Neler yapacaksın modelin saçına?
Bugün bayağı bir değişiklik yapacağız modelimizde. Bir ters ombre yapmayı düşünüyorum. Normalde alışılmışın dışına çıkacağım bugün.
Hı hı.
Folyo kullanmayacağım ombre yaparken.
Hı hı.
Folyo kullanmadan bir ombre tekniği uygulayacağım saçta.
Folyosuz ombre.
Tabii folyosuz.
Nasıl olacak yani?
Oda sıcaklığında açacağız saçımızı. Yani paketin sıcaklığına maruz bırakmayacağız, açlamayacağız hiçbir şekilde. Oda sıcaklığında açarak boya tekniği ile saçı ombreye döndüreceğiz sonrasında.
Hı.
Dip uç bir açma uygulayacağız.
Hı.
Şimdi zaten öncesinde bir boya işlemi var. Doğal bir saç getirmedik.
Hı hı.
Gene zorluyoruz kendimizi. Gene kolay bir saç almadık.
Tebrik ederim.
Rica ederim.
Zor bir saç evet. Saçın altında bakır tonlarında boya var galiba.
Evet, bakır tonlarında boya var ama bu sefer bayağı değişik yapacağız. Çok değişik olacak.
Ama kendi dip rengi güzel. Açılmaya müsait bir saç yapısı var.
Evet, çok güzel bir saçı var.
Gözler de renkli.
Kötü bir saçımız var.
Şimdi bittiğinde finalinde renk olarak nasıl bir renk göreceğiz?
Şimdi renk olarak sarışınlık servisi düşünüyoruz biz. Küllü yoğunlukta olacak diplerde.
Hı hı. Hı hı.
Geçişlerde de küllü yoğunluklarda olacak. Beyaza yakın bir sarı yapacağız. Yani bebek sarısı diyorlar, zengin sarısı diyorlar. Her bir kuaför başka olarak renklendiriyor bu rengin adını.
Hı hı.
Herkes kendi istediği renk adını söylüyor aslında öyle.
Sen de Murat Fuat sarısı dersin.
Yok, ben direkt zengin sarısı diyeceğim. Zengin sarısının ne olduğunu göstereceğiz gerçekte.
<laughs> Öyle mi?
Evet.
Güzel, bayağı iddialı. Kesim olarak ne düşünüyorsun?
Kesim olarak boydan kaybetmeyeceğim. Çünkü ombrede kesim yaptığımız zaman, çok kısa kesimler yaptığımız zaman ombrenin bütün detayları gidiyor.
Hı.
Çünkü ombrede yoğunluktan seyrelen bir saça giden bir model olduğu için ombrenin genel olarak tekniği çok boydan kaybetmek istemiyorum ben.
Evet. Boyu nerelerde olacak?
Genelde bir katlandırma yapacağım sadece yine önlerden.
Ha,
Ama saç bunu istediği için boya dokunmayacağım. Çünkü boya ihtiyacım var ombrede. Yani ombrenin kendi tabii.
boyunu yine böyle uzun tutacaksın.
Tabii boyunu uzun tutacağım. Biraz perçem detayı ekleyeceğim sadece. O da modelim kendi rahat kullanabilsin diye şekil verdiği zaman zaten genelde kıvırcık kullanıyor saçını.
Hı hı.
Biraz daha bakım da yapacağız saçın içine bu arada kimyasaldan sonra. O da rahat kullansın. Ben de güzel puanlar alırım inşallah.
Kolay gelsin.
<laughs> Teşekkür ederim.
Murat eline sağlık. Bayağı değiştirmişsin saçı.
Evet, teşekkür ederim. Bayağı değiştirdik. Mankenimize yakıştırdık.
Evet. Neler yaptın?
Saçı önce komple bir açtık saçımızı.
Hı hı.
Renkten kurtulduk tamamen.
Hı hı.
Ondan sonra ters ombre dediğimiz bir işlem var.
Evet.
Boya tekniğiyle ombre yaptık. Saçı açarken de folyo kullanmadık bu arada.
Hı hı.
Direkt oda sıcaklığında açtık saçımızı. Oda sıcaklığında açmamızın bize faydası da şu oldu. Saçı hiç yıpratmadık. Yani böyle bir açık bir sarıya gelirken saç genelde paketlemeye girdiği zaman yıpranır.
Evet.
Yani tabakaları parçalanır. Biz hiç tabaka parçalamadan sadece oda sıcaklığında açtık ve açabildiğimiz en yüksek tonlamaya geldik oda sıcaklığında.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonrasında da dibe normal dip boya uyguladık. Ondan sonra da krepeyle biraz geçiş yaptık dip boya varken saçta.
Evet.
En sonunda da cila yaptık. Bir de kesimde biraz öne doğru bir katlandırma yaptım. Boydan kaybetmedim. Çünkü ombrede boy gerekiyor. Mankenime de çok yakıştırdım bunu.
Güzel olmuş. Sıcak tonlar tercih etmişsin. Eline sağlık.
Teşekkür ederim.